Arkadaşlar merhaba. Kendi donattığım iki yüz yirmi göz on buçuk numara sarganağı var. Size özelliklerini söyleyeyim. İsterseniz bir açayım ben ağı. Ağın mantar yakası beş numara. Yaka ipi dört numara siyah mantar, beş numara beyaz büyük mantar. Batmayan ağ özelliği var. Gördüğünüz gibi ağın gözlerine bakabilirsiniz. Ağın gözleri on buçuk numara. iki nokta beş milim. Ne ince ne kalın, tam ortası. Kopmaz ağ özelliği var. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı boş bir dolu. Yani altı göz. Mantar aralığı. Dediğim gibi iki yüz yirmi göz. on buçuk numara. Sarkan ağı mevcut elimde. Bir buçuk boy uzunluğu var. İsterseniz ağı açayım.
Açması da biraz mesele yani. Gördüğünüz gibi ağın boyu, kurşun yaka sanırım bağlı. Kurşun yakasını size açayım. Av balık ağı ilk aldığım günkü gibi yırtığı yoktur. Rengi orijinal. Turuncu portakal. Yırtığı yok. Temiz. Sıfırdan farksız bir üründür. Ben bu ağı temiz kullandım. Balığı da yakaladım tabii ki. Sarkan balığı da tuttum. Ay karanlığında, ay ışığında. Ben size kurşun yakayı göstereyim olmazsa. Açayım. Boydan. Bakın. Gördüğünüz gibi kurşun yaka mantar yakasını asıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Evet, yürü bu. Değerli arkadaşlar, ağın uzunluğunu gördüğünüz gibi açtım.
Gördüğünüz gibi ağın gözlerine bakabilirsiniz. Dışarıda müsait yerim olmadığından evde ağı açıyorum. Kusura bakmayın. Yani ağın uzunluğu bu. Böyle göze bakabilirsiniz, ağın gözüne. İsterseniz böyle ağı boydan boya bir göstereyim size. Yerde. İsterseniz ağı açalım. Gördüğünüz gibi bu avımız sarkan avımız. Dediğim gibi sıfır, kendim ördüm. beş numara yaka ipi var mantar yakada. Ee, dokuz numara bobin vurdum mantar yakaya. Batmayan ağ özelliği var. Dediğim gibi iki yüz yirmi dört uzunluğu var. Yani bir buçuk boya yakın, yüz elli yüz altmış metreye yakın bir e, uzunluğu var. Kurşun yakayı da açayım olmazsa. Gördüğünüz gibi kurşun yaka.
Gördüğünüz gibi. Kurşun yakayı görüyorsunuz. Elimle gösterdim size. Hiçbir yırtığı yok. otuz beş gram A kurşunu vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi boş bir dolu. Gördüğünüz gibi. Geniş vurdum ki av havalansın, batmasın diye. Hı hı. Ağ, ağı indireyim ben. Evet, kurşun yaka gördüğünüz gibi. Açıyorum. Şu ağın gerginliğine bakın. Gerginliği, bu ağın kurşun yakası, donanım özelliklerine bakın. Bu kurşun yaka gördüğünüz gibi yırtığı yok, temiz. Ağı kullandım ama temiz kullandım. Yırtığı yoktur. Balık tutma garantilidir. Özellikle bu ağı hamsi, gümüş, sarkan ağın, sarkan avında gece ay ışığı ve ay karanlığında kullanabilirsiniz. Sandalla veya kürekle dökülebilir. Motorla voley yapılabilir. Evet, görüyorsunuz. Yani sıfırdan farksız. Yenisini yapmaya yap kalksanız, yeltenseniz yapamazsınız. Her baba yiğit de bu avı öremez, yapamaz, donatamaz. Öyle kolay değil yani. Ben gömlek alayım, mantar alayım, donatayım maalesef. Her insanın yapacağı iş değil.
Bakın gördüğünüz gibi şu avın e, kurşun yakadan bir duruşuna bakın. Gördüğünüz gibi dimdik. Sarkma yok, bükülme yok ipte. Gayet güzel donatılmış, yırtığı yok fazla. Bakın. Bir göz kopuğu gördüm. Yani en azından yani var mı göz kopuğu? Yok. Torunu da açacağım. Bakın torunu. Şu an torunu elliyorum ben. En azından dediğim bir videosunu çekeyim, size göstereyim. Hani en azından beni görün, tanıyın. Bakın gördüğünüz gibi avın torunu tertemiz. Ama ben temiz kullandım, güzel kullandım. Tabii balıkta yakaladım tabii ki. Allah bereket versin, parasını çıkarttım. Bakın hiçbir şey yok, tertemiz. Şimdi mantar yakasını açacağım. Bakın. Hiçbir yara izi yok. Yırtık yok, göz yırtığı yok. Mantar yakaya bakabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Hiç buruk yok ağda. Gayet rahat açılıyor. Gerginlik yok. Görüyorsunuz. Ağ yolunda açılıyor. İki kişi bu avı rahatlıkla dökebilir. Sandalla, kürekli olarak el lambasıyla ay karanlığında denize lambayla ışık vurarak yapılan avcılık çeşididir. Sarkan av avcılığı. Bu, bu işin bir zahmeti yok. Gördüğünüz gibi zevkli bir iş. Av donatmak, av örmek. Bakın avın hiçbirinin bir yırtığı yoktur. Gözünüzde görün en azından. Benim adım Selim Yılmaz bu arada.
Kusura bakmayın, bu şekilde karşınıza çıktım ama beni mazur görün. Amacım tanıtmak. Alacağınız ürünü gözünüzle görmenizi sağlamak. Şimdi kurşun yakayı açalım biraz. Değerli arkadaşlar, kurşun yakayı görüyorsunuz. Aynı şekilde mantarını biraz elledim. İstifne yaptım. Şu an torununu istifne yaptım. Şu an kurşun yakaya geçtim. Bakınız. Aa bakın. Görün. Kurşunun nasıl güzel bir şekilde açıldığını görün. Dümdüz. Bak. Bakın görüyorsunuz. Hiçbir yırtığı yok. Tertemiz. Rengi bile orijinal yani ağın. Kurşun yakanın beş göz. Öyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi göz sardırma var. Temiz. Aslında iki kişi karşılıklı açılsa daha güzel olur da maalesef tek kişinin yapabileceği şey bu kadar. Mantarı açıyorum. Bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi mantar yaka bu.
Ben size gördüğünüz gibi sizin satın alacağınız ürün nasıl olduğunu size gösteriyorum. Ağın özelliklerini, ağın açılımını, turunu, mantarını, kurşun yakasını. Bakın gördüğünüz gibi. Bir koku yok, yırtığı yok, gıcırtı yok. Göründüğü gibi. Evet, açıyorum. Evet, beş numara mantar. Gördüğünüz gibi. dört numara siyah mantar. Şimdi geçelim kurşun yakaya. Evet, görüyorsunuz. Açmış olduğumuz sarkan ağını. Tutarlı. iki yüz yirmi göz sarkan ağımız budur değerli arkadaşlar.
Maalesef yerim olmadığından evde açıyorum ağı. Dışarıda yeterli bir alan olmadığı için beni mazur görün. Bu da mantar yapar. Gördüğünüz gibi böyle bazen karışıklık oluyor maalesef. Sonuçta balık ağı yani. Ağımızı açtık. Gördüğünüz gibi ağımız böyle. Görüyorsunuz. İki kişinin olması da avantajlı. Bir kişinin yapmasıyla bu av gördüğünüz gibi hem zorlaşıyor. Bir yandan kurşun yıka, bir yandan mantar yıka, bir yandan tor ağı. Ağın açılması biraz zorlaştırıyor. İstek de biraz zor değil aslında da. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Ağın böyle elden geçmesi lazım, açılması lazım.
Evet. Görüyorsunuz sarkanağımızın rengi ilk günkü gibi duruyor. Hiç renkte bozukluk yok.